Dünya durdu. Milyonlarca insan evlerinde. Caddeler boş, kafeler boş. İnsanlar korkuyor. Dokunmaktan, solumaktan, yürümekten ve en önemlisi ne yediğini bilememekten. Dünyayı ve ülke gündemini saran virüs şu anda her yerin tek sahibi. Biz bu işin neresindeyiz? Tam da merkezinde, sorumluluk bilincinde. Görevimiz olana daha da dikkat ederek sizlerin evlerine misafir oluyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? İlk önce yemekte kullanacağımız en kaliteli ürünleri ekibimizle seçiyor ve mutfağımıza taşıyoruz. Lezzet tazelikten gelir, bunu biliyoruz. Ve bu sebeple en taze sebzelerimizi, taze et ürünlerimizi tüm kontrollerini yaparak mutfağımızda pişiriyor, sofralarınıza sunuyoruz. Bizler Arina Mutfak olarak Türk Gıda Kodeksine göre üretilmiş modifiye atmosfer paketleme teknolojisiyle ister fırın ister mikrodalgada ısıtabileceğiniz kutu yemekleri el değmeden paketliyoruz. Kalite yönetim sistemlerimizin gerekliliği hijyen kurallarına dikkat ederek pişirilen kutu yemeklerimizi ilk olarak raylı sisteme gönderiyor, hiçbir koruyucu madde olmadan 140 dereceye kadar plastik salınımı vermeyen bir şekilde yüksek ısı ve basınca dayanıklı kaplarda ambalajlıyor, Arina Mutfak imzasıyla sofralarınıza ikram ediyoruz. Biyokimyasal, enzimatik ve mikrobiyolojik olayları engelleyerek bozulmayı kontrol altına alıyoruz. Ve bunu yapmak için havada bulunan oksijen ve azottan yararlanıyoruz. Menülerimiz uzman diyetisyenlerimiz tarafından hazırlanıyor. Eğer yemeklerimizi hemen tüketmek istemezseniz dert etmeyin. Yemeklerimizin soğuk zincirde 7 gün ömrü var. Hem üretimde hem teslimatta hijyen diyoruz. Gerekli tüm ekipmanları, el dezenfektanlarını, eldiven ve maskeleri sevkiyat personelimize veriyor ve araçlarımızı özel dezenfektanlarla düzenli olarak temizleyip kontrol ediyoruz. İster sıcak, ister soğuk olarak tercih ettiğiniz 8-16 saatleri arasında vereceğiniz siparişlerinizi ertesi gün saat 10-12 arasında özel termo kutularda adresinize teslim ediyoruz. Yemeklerinizi koruyucu folyo üzerine delikler açıp mikrodalgada maksimum ısıda 1,5-2 dakikada, 80 dereceye ayarlanmış fırında 15 dakikada ısıtabilirsiniz.
Arina Mutfak, sizi düşünüyoruz. Sizden aldığımız güvenle evlerinize misafir olmaktan ve sizde tebessüm bırakmaktan mutluyuz. Arina, hep beraber çıkacağız yarına. Arina Mutfak, hijyen ve lezzeti saran tat.